Excellence on your journey. Kumho Tire.
Hayalini kurduğun o yüksek model telefon çok mu pahalı? Yeni bir telefona mı ihtiyacın var? O zaman GetMobile'le tanışmanın tam zamanı. GetMobile'de iPhone, Samsung ve birçok popüler markanın yenilenmiş telefonlarını on iki ay vade farksız taksit ve on iki ay garanti avantajıyla kolayca satın alabilirsin. Laptop, tablet ve akıllı saat gibi birçok teknolojik ürün de aynı fırsatlarla seni bekliyor. Üstelik N E O S beş yüz kodunu kullanarak on bin T L ve üzeri alışverişlerinde beş yüz T L indirim kazanabilir. Videodaki linki hemen tıklayarak getmobil nokta com'a gidebilirsin. GetMobil, akıllı telefonlarda akıllı tercih yap, cebin rahat etsin.
Galatasaray'ın bir diğer sorunu da ya bence iş orada artık Barış'tan çıktı, bu kadro planlamasına geldi. Ya Barış'ın sözleşmesinden falan bağımsız bir şey söylüyorum. Galatasaray'ın abi kanat oyuncularının kanatta oynadıkları performanslardan bahsediyorum. Barış'ın forvet, Yunus'un on numara oynadığı değil. Şu ana kadar ligde yaptıkları skor katkısı dört gol. İkisi Sané'nin Başakşehir maçı. Tek maç.
Hı hı.
Yani çok düşük. Çok düşük.
Diğeri de Kayseri'dir zaten yani.
Evet, Sané'nin. Zaten üç gol Sané'nin.
Bir gol bir asist de Kay.
Yunus'un da bir golü var Eyüpspor maçı. Kanat oynayıp gol attı. Barış'ın yok kanatta.
Hı hı.
Ee, bu artık Barış Alper'in sözleşme falan Barış Alper'den çıktı mesele burada. Galatasaray'ın çok ciddi bir kanat problemi var.
Evet.
Skorer kanat problemi var Galatasaray'ın. Yani Osimhen gol atmazsa Galatasaray nasıl üretecek abi bu istatistiklerle?
Bu, bu en çok Osimhen'e yansıyor. Osimhen gibi bir oyuncunun on iki maçta üç golü var. seksen milyon euro ver ligde. Yani Şampiyonlar Ligi'nde, evet, Şampiyonlar Ligi'ni dağıtıyor.
Çok düşük. Bak hiç bakmamıştım. Çok düşük.
Bodo'yu aldı, işte şeyi, Ajax'ı, Liverpool'u. üç maç oynadı. Üçünde de damga. Şampiyonlar Ligi gol kralı, ligde on iki maçta üç golü var.
Evet.
Onuachu'nun sekiz golü var. Yani sen seksen milyon euro verdiğin oyuncu on iki maçta üç gol, o da ayrı.
Gözü kapalı gol kralı olması lazım Osimhen'in bu ligde.
Evet.
Evet. Çünkü e, Okan Buruk'un biraz da şunu denemesi, gördü, tecrübe etmesi, e, tecrübe değil de e, denemesi gerekliliğini gördük. Neyi denemesi gerekliliğini gördük. Yani artık Barış Alper'in sağda, Leroy Sané'nin solda oynadığı bir kurguyu da hayal etmeliyiz. En azından ceza sahasını beslemek istiyorsanız. Dün işte yani bak şimdi çift santraforla devam ediyor artık Galatasaray. Barış Alper oradan akmıyor, akamıyor belli oldu. Leroy Sané sürekli solunu aldığı zaman hep merkeze gelmek zorunda kalıyor. Çünkü pas destek oyuncusu bulunuyor. En azından iki kanatta düz ayaklı oyuncu oynayınca Leroy Sané gider sol ayağıyla daha düzgün orta yapar.
Evet, tabii orta keser.
Barış Alper gider sağ ayağıyla daha düzgün orta yapar. En azından bu topların Icardi ve Osimhen'le buluşma şansı daha fazla olur.
Çok çok haklısın.
Şalay girdikten sonra öyle oldu abi.
İşte yani ama yok düz ayaklı, düz ayaklı orta kesen oyuncusu ol.
Aynen. Düz ayaklı orta kesen bir oyuncu geldi.
Hatta ben abi fikir için söylüyorum sana ekstra.
Tabii.
Galatasaray'ın bu tarz maçlarda artık rakibi sıkıştıracağı maçlarda iki tane kanat kullanması gerek, ya dört tane totalde sahada kanat kullanması gerekiyor mu sence?
Yo, yani bir güvene göre bakarsın. Ee, en azından e, madem Singo'dan memnun olmadın maçın ilk yarısında, Kaan Ayhan'ı bir üçüncü stoper gibi oraya konumlandırıp Davinson'u da biraz daha rahat ettirebilirsin. E, oyunu sıkıştırmazsın. Abdülkerim'e atabilirsin gibi gibi birçok şey var. Yapılabilir yani.
Yani ben artık bu dakikada Sané'nin tamamen forvet arkasına gelip Şalay ve işte sonradan girdi Eren düz ayaklı kanatlar olarak yeterli buluyorum. Ben iki kanat daha olması gerekmiyor bence. Artık orada ceza sahası çevresindeki yoğunluğu arttırmak daha mantıklı geliyor bana.
Ya işin garibi sayılmayan golde, offside olan golde mesela artık mesela kenar ortalara geliyorsun ya, son otuz dakika baskı kuruyorsun. Artık son otuz dakika Icardi ceza sahasına da girmedi. Yani ciddi anlamda demoralizasyona uğradı. Ön direk arka direk. Orada mesela Sara geliyor orta sahadan koşuyu yapan. Barış, Sara, Osimhen var.
O da çok geldi be.
<laughs> Fazla gel.
Kaleye kadar girdi.
Icardi mesela artık içeri de gelmemeye başladı. Ceza sahasına da girmemeye başladı.
Birçok hücuma yetişemiyor ki abi.
Yani bence orada ve ona rağmen çıkmaması, Okan Hoca mesela rehavet dedi ya maçtan sonra. Oyuncular işte e, açık söyleyeyim dedi. Oyuncular da dedi bazen önemsemiyor falan dedi. E, ama dedi teknik direktörün sorumluluğu önce benim eleştirim. Hocam çok güzel. Öz eleştiri yapmak çok güzel. Ama bir numaralı rehavet zaten sende. Sen Trabzonspor maçına Icardi Osimhen başlıyor musun? Veya Göztepe maçına Icardi Osimhen başlamıyorsun.
Evet.
Bodo maçına Icardi Osimhen, Ajax maçına Icardi çıkmıyorsun.
Ajax maçına tabii.
Kocaeli'yi küçük görüyorsun. Kocaeli'ye çıkıyorsun. O yüzden e, oradaki rehavet rehavet varsa bir numara Kocaeli'yi küçük gördüğümüz için, Kocaeli'ye deneme yapabiliriz diye düşündüğümüz için bizde oluyor yani.
Atmosferi de hesaba katmıyorsun.
Teknik heyette oluyor.
Oyunculardaki rehavete de ben pek inanmıyorum bu arada yani. Niye inanmıyorum? Çünkü bakıyorsun sahaya kırk beş dakika geçmiş, bir de kırk dörtte golü yemişsin. Tamam mı? Golü de yemişsin. İkinci yarı Icardi'yi çıkarken sahaya görürsen e, oyuncu da demoralize olur.
Evet.
Tabii.
Bunu hiç hesaba katmıyorsun. Çünkü Lemina ile Torreira ya bir dakika biz ne kadar daha taşıyabileceğiz der. Kendi yaptıklarını yapamadılar Lemina ile Torreira boşluk kapatabilmek adına. Kapatamadılar da. Bu arada
Lemina biraz fazla saklandı yalnız. Ben onu
Evet.
yok.
oyun kurulumunda çok saklandığını gördüm abi. Geriden gelip top almalarda kendini çok çizgiye falan attı. Tercih miydi bilmiyorum.
İşte aç, yok açabilmek adına yok. Çünkü şey yok. O saklanma değil. Yani yok olmuyor çünkü akmıyor. Oyunu kuramıyorsun ki bir şekilde. Yani en azından burada ben kurayım dedi e, Lemina oyunu. Yapamıyor ki hiçbir şey. Yok yani anladın mı? Şey yok. Sahada oyunu kurabilmek adına hiçbir şey yok. Hani Okan Buruk muhtemelen şunu söylemiştir Icardi tercihiyle alakalı. Maç önünü dinlemedim. İşte e, oyunu açma becerisi. O hep Sparta Prag maçında Barış Alper'e Kerem Demirbay attığı toplar var ya.
Evet.
He, hala onun şeyinde. Veyahut da Tottenham maçının o hala kafada o, orası var. Bunu yapabilir var.
Öyle dedi zaten. Oyun görüşü ve bitiricilik dedi.
İşte yok. O oyun görüşü Yani bin dokuz yüz seksenlerde olsak kaldırılabilir bir durumdu. Jan Mölby vardı Liverpool'da. Ee, en baba şey böyle, böyle bayağı göbekli böyle Danimarkalı ama top ayağına geldi mi laps laps herkesin ayağına atardı. Gol atardı Liverpool, tamam mı? E, Icardi Jan Mölby değil ki. Bu adam bir forvet. Onun forvet zekasını sen üç beş ikili kurgularda değerlendirebilmişsin en fazla en fazla yani. Hatta içerideki Sparta Prag maçında değerlendirmişsin ki orada çok tempolu bir Galatasaray vardı. İç saha maçında özellikle.
Evet.
Şimdi o tempo da yok Galatasaray'da. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçından çıkmışsın ne olursa olsun. Ve oyunu bırakmadığın, oyunun her zerresini, her dakikasını elinde tuttuğun bir Şampiyonlar Ligi maçından sonra gelmişsin. Yani o yenilemeyi de yapmak zorundaydı Okan Buruk. Onu da yapamadı.
Abi yüzde yüz katılıyorum. Bir de yani şimdi bugünün on numaralarında belki baktığın zaman maç bittikten sonra istatistiklere en çok mesafe kat eden oyuncular olmuyorlar. Ama en çok tempolu oynaması gereken oyuncu, çünkü boşluk bulmak için sürekli mobil olması gereken oyuncu o. Mertens'i özel kılan buydu zaten. Mertens'in bence olağanüstü bir top tekniği yok ki mesela Mertens'in.
İlkay da öyle. Çok mobil bir oyuncu. Sürekli gezen.
İlkay'ın olağanüstü top tekniği var da <laughs> ama yine de yani o boşlukları bulma konusunda çok mobil olman gerekiyor. Yani onu sağlayamadığın zaman on numaradan bağlantıdan da verim alamazsın ki. Yani mesela Dzeko kaç yaşındaydı? Ama sahanın en hareketli isimlerinden bir tanesiydi. Bak hareketlilik başka bir şey. Çok koşmak başka bir şey.
Tabii.
Hareketlilik kendini sürekli boş alana atmakla alakalı.
O da zekayla da alakalıdır.
Tabii zeka var ama Icardi'de vücut gitmiyor.
Oyun zekasıyla alakalıdır. Şimdi o değil. Hadi onu geçtim. Ve bir şekilde yani Galatasaray'ın artık hani e, Gabriel Sara'nın da oynatabileceği bir formülde artık Okan Buruk'un Gabriel Sara'dan bir Mertens e, yaratma sevdası veyahut da benzer şekilde kullanma sevdasından da vazgeçmesi gerekiyor.
Evet.
Şu üçlü orta sahaya bir dönürse <laughs> belki bütün problemler hallolur bazı maçlarda ama maçına göre konuşuyorum tabii yani. Kocaeli'ye Kocaeli gibi karşılık verse Galatasaray golü de yemez.
Şimdi abi devre arası transfer dönemi geliyor. Galatasaray'ın bence eksiklerinin çok e, yüzüne vurulduğu bir maç oldu. İyi de olduğu açıdan. Ben dediğim gibi abi ben şey elzem görüyorum. İlk on bire öyle genç falan değil abi. Adam akıllı. Hani yıldız diyebileceğin seviyede. Yıldızdan kastım şey değil. Oyuncu seviyesi için söylüyorum. İlla isim olarak çok büyük olmasına gerek yok. Ama skor yapabilen, asist ve gol yapabilen, özellikle gol atabilen bir Osimhen'e destek kanat oyuncusu alması şartın da ötesinde bence ya. Artık bunu hani çünkü bu sayılarla Galatasaray'ın varlığını devam ettirebilmesi çok zor. Bu istatistiklerle şart. Yani çünkü Leroy Sané de Yunus da abi gol konusunda çok ha birinci öncelikleri gol olan oyuncular değil bunlar. Sezonda öyle yirmi gole yakınla bitirmeyecekler. Onlardan farklı bir profilde. Barış da öyle bir oyuncu değil. Çok daha böyle forvet özellikleri taşıyan bir oyuncu kanada almak zorunda.
Evet.
Bir de bence Galatasaray tarihinde scout ekibine en çok iş düştüğü sezona geliyor Galatasaray. Devre arası transfer dönemine geliyor. Bu artı ikide kullanılacak oyuncular bence çok değerli olacak.
Alınırsa, alınması şart yani.
İşte nereden bulacaksın? Hangi liglerden bulacaksın? Biten ligden mi bulacaksın? Atıyorum Brezilya ve veyahut da Kuzey liglerine mi gideceksin?
Hı.
Çünkü Kuzey ligleri de bir yerden sonra sana sıkıntı veriyor yani ama hani daha önce Avrupa'da deneyip de becerememiş olan Bodol'un o on numarası, yani numarası on olan e,
Ha,
Hauge.
Hauge'yi mi, Hauge gibi bir profile mi gideceksin? Yoksa birdenbire Ivan Juric de kovuldu e, ama Ata, a, Atalanta'daki Ademola Lookman'a mı gideceksin?
He ya, sabah gördüm moralim bozuldu.
Yani bu, bu, bunlara çok doğru karar verme, vermesi gerekiyor Galatasaray'ın. Yani o tarz bir oyuncu, e, skorer bir oyuncu mu? Evet, e, sezonun tek e, yani namağlup olan e, takımını, namağlup bitirmek üzere olan takımını tek başına yıkan bir Ademola Lookman'dan bahsediyoruz Avrupa Ligi finalinde.
Evet.
E, Atalanta e, Leverkusen e, maçında.
Tek başına final aldı ya. İnanılmaz maçtı o.
Tek başına aldı. Tek başına maçı aldı. Canım adam tek başına takır tukur Bayer Leverkusen'ı yerle bir etti. Doğru profil midir değil midir tartışmasını geçiyorum. Yani böyle bir oyuncuya mı gideceksin yoksa bakacaksın Brezilya'da işte geçen sene adı çok çıkınca Okan Buruk'un çok eleştirildiği, sonra İngiltere'ye giden John Arias modeli bir oyuncuya mı
John Arias.
o da kötü takıma gidince o da orada bir şey yapamıyor.
gideceksin? O da hiç, kötü takıma gidersen hiçbir şey yapamazsın.
Wolverhampton çöktü.
Veyahut da atıyorum Strasbourg'da mesela İsveç'ten gelen, şimdi sakatlığını atlatan Nanasi var. Nanasi gibi bir oyuncuya mı gideceksin? Yani buna bir karar verilmesi lazım.
Tabii.
Burada o kararı verip, bu arada o kararın çoktan verilmiş olması gerekiyor.
Götze da çok iyiydi.
Ha?
Götze da çok iyiydi Ajax'ta. Ama onlar çok pahalıdır tabii.
Ha, Mika Godts. Ha, evet. Ha, Ajax'tan böyle şeydeyken, buhrandayken Mika Godts tarzı bir oyuncuyu mu
<laughs> Ama yani bir maç
Abi çok pahalıdır ama
alacaksın?
üzerinden bir şey.
sağ beke otuz milyon euro veriyorsan buraya da vermek zorundasın. Ben o noktadayım.
Ha, ve hatta diyeceksin ki yani her türlü riski göze alıp biz Hollanda'ya gidelim. Mika Godts artı o A Z'deki santrofor çocuk Tyler
Evet.
Evet mi?
Parrott mıydı?
Hmm.
O tarz bir oyuncu mu alacaksın? Bak yani bunların hepsi bir e, karar.
Evet evet çok zor ve çok belirleyici.
Bu çok çok zor bir karar. Çok çok zor bir karar. Yani bu kararların bu arada çoktan verilmiş olması lazım.
Ama şeyin Berk'in söylediği şuradan çok doğru bence abi.
Ama ya.
Bence çok göz ardı edilen bir konu. Galatasaray'ın hücum e, perform ileri dörtlüsünün istikrarsızlığı ve performans e, sıkıntısı. Ya hep stoper konuşuyoruz, savunma kurgusu, orta saha konuşuyoruz, kaleci konuşuluyor. En böyle güvendiğimiz yerden aslında golleri yiyoruz.
Evet.
Ciddi puan kayıplarında Trabzonspor maçında da gol atamamak, oyunun yoğunluğu, orta sahanın, savunmanın işi gayet iyiydi.
Tabii.
Onuachu'yu
Hı hı.
Evet.
durdurdu adamlar. Kanatlar, bekler durdurdu. Kaleci işini yaptı, orta saha işini yaptı.
Tabii.
Hücum üretemedi. Beşiktaş maçında da üretkenlik düşüktü. Bu maçta da mağlubiyet yani. üç puan kaybı var zaten. Üçünde de ileri dörtlünün ciddi anlamda istikrarsızlığı var.
Öyle.
E, Alanya maçında güç bela alınan orada Singo bir tane sihir yaptı. Icardi'nin bitiriciliği konuşturdu. Öyle alındı. Orada da mesela ileri tarafta sıfır top tutma, sıfır pozisyon üretimi. Orada da Barış, Icardi, e, Sané hiçbir şey üretememişti. Yani sıkıntılı maçların aslında tamamında ileri dörtlü, iki kanat on numara santrfor pozisyonu hep oradan patlanıyor.
Beşiktaş maçında Torreira ilk ay atıyorsun golü mesela yani.
Sara'nın Sara'nın çok büyük bir istikrarsızlığı düşüşü var. Barış Alper'in çok büyük bir istikrarsızlığı düşüşü var. Sané'nin istikrarsızlığı şöyle oldu. Çok düşük başladı uzun süre. Çok iyi gitti.
Şimdi gene bu maç kötüydü de hani o da belli bir süre yararlanamadı yani. Ekim milli arasına kadar ondan da faydalanamadı. Ahmet Kutucu hiç devreye giremedi. Olmadı yani. Yusuf Demir diye bir oyuncu var işte az önce sen söylediğin iki milyon euro maaş istiyormuş bir de.
Yok öyle bir oyuncu abi. Ben böyle bir şey demedim be. Nereden çıktı?
Hayır, öyle bir haber gördüm. iki milyon yeni
Ha.
Yusuf Demir sözleşme yenilemek için.
söz, sözleşme yenilemek için sözleşmesi bitiyor.
Tamam, virgülü, virgülü iyi koyamadın. Ben öyle bir şey demişim gibi oldu.
iki milyon maaş sen istiyormuşsun gibi de oldu yani.
Evet. <laughs> Evet, öyle de oldu.
<laughs> Virgül o kadar yoktu ki.
İha, çok bana ihaleler kaldı şu anda.
<laughs> Yani orada çok net kanat oyuncusu transferi veya işte e, içeriden veya dışarıdan bir e, takviye şart.
<laughs> İçeride yok abi.
Ya zaten Yunus da on numara oldu. Şalay da sağ bek oldu. Yani var olan kanatlar da yok oldu yani.
Tabii. Tabii sayısal olarak da. Bak şimdi Yunus bir buçuk ay yok.
Evet.
E sen Barış'la oynamaya devam etmek zorunda kaldın şu anda.
Evet.
Ama Barış formsuz. Ligde en azından. Ve Barış mesela hamle oyuncusu olduğunda Ajax maçında biraz daha yorgun savunmaya hücum etti, ne kadar etkili olduğunu da gösterdi. Yani Barış'tan hamle oyuncusu da olacak zaman zaman olması gerekiyor. Ee, Galatasaray'ın çok ciddi bir kanat problemi var. Ve bu kanadın mutlaka skora etki eden bir kanat olması lazım. O yüzden ben John Arias da değil bence. Gerçi John Arias'ın evet evet aynen.
Yok yok, isim olarak dedim ben. Hiç bilinmedik bir isim çık- çıkacak yani.
Biliyorum öyle senin için değil abi de geçen sezon çok konuşmuştuk Sinan'la.
Hı.
Ee, istediğimiz de bir oyuncuydu ama bu sene bence ihtiyacın olduğunu düşünmüyorum. Mesela atıyorum Williams kardeşlerin büyüğü abi.
Hı.
Örnek veriyorum yani. Hani yaş Bilbao'daki e, Afrikalı Afrika'daki milli Gana milli takımında oynayan Inaki değil, Inaki, Inaki, Inaki yani karıştırıyorum onu, Inaki Williams'ı.
Bilbao'dakini diyorsun sen.
Mesela o tarz yani biraz santrofor özellikli falan hatta. Bir de ben bir genç orta sahayla genç forvet alması gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'ın.
Ben biraz e, teknik bir hücum oyuncusunun gerektiğini düşünüyorum. Biraz kazmalaştı ön taraf. Yani kötü bir tabir oldu da.
Ama İlkay ile Yunus'un da varlığında aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Yani Barış devamlı oynuyor. Ee, İlkay zaten o tekniği getiriyordu. Yunus da aslında Yunus da yarım yamalak vardı hep. Hiç tam olamadı ki. Hep Yunus'la ilgili ya çok iyi çocuk ama sakat sakat oynuyor falan ya.
Evet.
Patlayacağı o kadar belliydi ki yani. El bombası gibi geziyordu Yunus yani. Bir yerde sakatlanacak gibiydi. Yunus'tan o yüzden o te- teknik randımanı hiç doksan dakika alamadık. İlkay'dan alıyorduk. İlkay da sakatlandığından beri aslında bence oradaki en büyük sorun teknik. Yani şeyi çıkarıyorum. Icardi sorunu çıkarıyorum. O zaten bir maçlıktı. Onun dışında yani ideal on birde bir sorun varsa her zaman olmuyor zaten. Ajax'ı devirirken gerekmeyebiliyor falan teknik ama Kocaeli gibi kapanan takımlara karşı, Alanya gibi işte Trabzonspor maçında mesela çok gerekti. Biraz daha böyle işte Doğan'ın attığı golü gördüm bu hafta mesela. Dar alanlarda geçip Mertens'i biraz oradan arıyoruz bence.
Hmm. Anladım, doğru söylüyorsun.
Yani Barış çok kırıcı, zararlı da olabiliyor. Sané çok ilginç bir oyuncu. Yani günündeyse inanılmaz bir yetenek ama top kayıpları da olabiliyor. Dar alanlarda da o yani Sané kenar oynuyor, Barış kenarda kırıyor, Osimhen ileride kırıyor da bir de orada böyle bir yapacak, yapacak adam lazım yani aynen.
Anladım ne demek istediğini. Bağlayıcı.
İpek toplayacak adam lazım.
O yüzden ben şimdi o Strasbourg'a giden Brighton'daki oyuncu benim çok aklıma yatıyordu. Kendi kendime.
Enciso muydu?
Enciso, evet.
Enciso.
Şimdi Strasbourg'da gollerini de atmaya başladı.
Ee, o zaman şöyle abi.
Oydu yani. O, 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 o bir modele ihtiyaç vardı yani.
Sana da katılırım. Zaten Galatasaray'ın bence dört transfer hakkı var. Ben Yusuf Demir'i saymıyorum abi. Böyle bir şey yok yani.
Hı hı.
Bugün Yusuf Demir bir dakika süre almıyorsa Galatasaray'ın yabancı kontenjanından aldığında kimse iddia edemez bana. O Galatasaray'ın ihtiyacı kalmadığı için kadroda. Yabancı gönderme ihtiyacı kalmadığı için kadroda. Ben bunların bir tanesini dün de mesela ben sahada olsaydı fark yaratacağını düşünüyorum. Driblingle top çıkarabilen bir merkez orta saha oyuncusu. Bu genç olabilir abi. Bu Trabzonspor'un bulduğu gibi falan U yirmi üçe. Böyle bir oyuncu Fransa ikinci liginden de bulursun.
Alanya'daki maestro gibi diyorsun.
Maestro gibi, işte Olaytan gibi, Olay gibi şeydeki Trabzonspor'daki.
Gibi.
Var ligimizde de örnekleri var bunun. üç tane var en azından. Oradan olur mu olmaz mı o başka bir konu. Hani bunlar alınsın anlamında değil. Bunlar profilinde.
Profil, profil.
E, driblingle top çıkarabilen bir oyuncu alması gerekiyor bence Galatasaray'ın. Yani ön alan baskısı yediği maçlarda birebir baskıyı çok iyi yaptı Selçuk İnan'ın takımı. Orada birinin sırtı artık Lemina yapamıyor. Eskiden olsa Lemina bunların kralını yapıyordu. Galatasaray ilk geldiği dönemde.
Lemina artık Galatasaray'ın çok güvenilir bir, bir savunma oyuncusu.
Savunmacısı evet. Ama o box to box'ı değil yani.
Öyle düşün yani.
O ilk geldiği zamandaki gibi değil.
Yok.
Orada sırtı dönükken topu alıp dönüp gerekirse bir iki adam eksiltip Galatasaray'ı çıkartacak bir oyuncuya çok ihtiyacı var bence Galatasaray'ın. Ben defans kurgusunda bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum şu an itibariyle. Ne sol bek, ne sağ bek, ne stoperde bence bir açık yok. O yüzden belki sol stoper olabilirdi ama şu an daha elzem şeyler var.
Galatasaray'ın para harcayacaksa daha farklı bir yere harcaması lazım.
Evet, yüzde yüz.
Öyle söyleyelim.
Ona sezon sonu Abdülkerim'in arkasına ondan öğrenecek falan bir oyuncu bakılır. Bir transfer delici bir merkez orta saha oyuncusu dedim. Senin dediğin teknik oyuncuya ikiye yazarım. Bu yirmi üç yaş üstü olabilir. Kanadı da yirmi üç yaş üstüne yazarım. Ee, skorer kanadı. Yani bu, buna para harcamak zorundasın bence. yirmi üç yaş üstü kanada. Ya yirmi üç yaşında da olabilir. Hani illa öyle bir şart koşmuyorum ama hani gerçekten çok nitelikli bir kanat oyuncusu olması lazım bunun. Ee, ve de diğeri de senin dediğin teknik bir böyle forvet arkası, forvetimsi daralan işlere Raspadori gibi mesela atıyorum şu an yine adı daha önce geçmiş diye.
Hı hı.
Bu sefer John Arias da olur bu arada buraya.
Yani evet. E, o
Oynamıyor da orada çok fazla.
bilmiyorum.
Hayat neden olmasın?
Yani driblingçi orta saha için abi Fransa'ya bakacaksın.
Ya ama çok kötü bir şey gibi duruyor.
Herhangi bir maçı izle her, herhangi bir maçı izledikten sonra buldum dersin zaten yani.
Herkes oraya bakıyor abi zaten.
Bak çok ciddiyim yani.
Ben bu arada o on numara kanat birlikte oynayabilen bir adam da olabilir. Yani Yunus Akgün gibi bir adam lazım aslında ya.
O Ademola Lookman işte. on numara kanat gibi oynayan adam.
Evet o ama o çok özel bir abi.
<laughs> Yani.
Şimdi Lookman'ın onu oynarken gol sayıları çok yüksek.
Tamam sen ona ihtiyaç yok mu abi?
Ama o bir öz, bir profil yani çok özel bir oyuncu olduğu için hani bir tek Lookman o.
<laughs> İşte. Ha, ve veyahut da işte o özel profili alacaksın, getireceksin yani.
Evet ya da onu alacaksın.
Hani.
Alınabilir mi bilmiyorum Juric gittikten sonra falan.
Anladın.
O yüzden diyorum.
Be- benim az önce söylediğim adam Yunus Akgün'müş bu arada tekrar <laughs> düşününce. Yani bütün özellikleri Yunus Akgün ve Yunus Akgün'ün yokluğunu arıyoruz zaten bence çok net. Yani dar alan kreatifliği açısından
yüzde yüz.
Abi benim senden ayrıldığım şey, skorer kanatta senin oyuncuyu ben ayırıp iki oyuncu yapıyorum.
Ee, hı hı, tamam. O, o da gerekli zaten.
Lookman olmuyorsa eğer.
Çünkü işte Yunus da on numara oldu ve sakat. Şalay da sağ bek oldu. Zaten adam kalmadı yani. O yüzden oraya iki oyuncu, yani bir on numara bir kanat, iki tane oyuncu alalım diyorsan zaten Kutucu ve Yusuf'tan da ayrılman gerekiyor. Yani onları gönder, onları al şeklinde bir hamle pekala gelebilir.
Hı hı.
Çünkü devam edeceğiz. Avrupa'da devam ediyor. Şampiyonlar Ligi de önümüz iki bin yirmi altıya taşıyor yani. O yüzden maç sayısı da taşıyor. Ona göre de hamleler yapılacaktır zaten.
Bir de işte prese destek olacak. Osimhen yokluğunda, Osimhen kadar olmasa da yokluğunu aratmayacak, presi kırmayacak, fiziksel olarak diri bir santrofor, genç yine yirmi üç yaş altı. Bence Galatasaray'ın bulması gerekiyor.
Ya ben o yani bize oynadığı maçlar değilse Hollanda Ligi'nde de genel böyle bir takip etmeye çalışıyorum e, maçlar çünkü hani benim erişebileceğim platformda olduğu için.
Perit.
O A Z'li çocuk tabii biz bir analist gözüyle bakmıyorum ben Okan Buruk'un ihtiyaçları gözünde ama hiç fena bir çocuk değil Taylor Perrett yalnız yani. Gerçekten iyi santrafor yani.
Kaç yaşındaydı o?
O da yirmi dört ya da yirmi beş olması lazım Ataberk, bir bakar mısın? Ee, şeye.
Benim planlamada olmuyor abi. Benim planlamada santraforun yirmi üç yaş altı olması lazım.
Ha o zaman
dört Şubat iki bin iki doğumlu abi, yirmi üç yaşında.
yirmi üç yaşında ha.
Oluyor. Oluyor. Şubat'tan önce alırsan herhalde oluyor.
Evet.
Bilmiyorum ki o kural nasıl işliyor yani. O dört Şubat'tan.
O İbrahim Hoca Osmanoğlu'nun matematiğine göre değişir o.
<laughs> Değişiyor.
<laughs> Tamam.
Üstü matematiğiyle şey yapabilir, onu hesaplayabilir. Ee, olur o zaman. Yani öyle de olabilir.
Öyle bir şey olabilir. Veyahut da Fransa'dan takır takır gidip hemen bakacaksın yani. Var çünkü Fransa'da
Ya Kulüp Brugge bulmuş işte. Bu iki tane attı Barcelona'ya, neydi çocuğun adını
ha evet.
Evet ya, inanılmaz bir şeydi gerçekten.
unuttum. Junior Lukaku bulmuşlar ya. Solak bir de.
O şey o işte Ajax'ın kaçırdığı çocuk o ya.
Çok iyiydi.
Ajax'ın transfer edip Brugge'un aldığı değil mi Ataberk? O neydi?
dokuz numarası Brugge'un.
Yok. O bir tane sol kanatları vardı.
İyi ki ayak salmamış.
Bir şey Borges bilmem ne diye gidiyor. O değil demek ki.
Değil değil. Santrofor abi.
Ha sen ben benim benim bahsettiğim.
Düz dokuz numara.
Ha yok.
Ama abi Lukaku'nun gençliği resmen. Biraz fizik olarak bir tık daha altı.
Ufak ufak. Ufak hızlı biri.
Ufak ama solak savunma arkasına bir sarkıyor. Bir sarkıyor. Yok böyle bir şey ya.
Bir bakar mısın oyuncunun adına? Barcelona'ya gol atanın adına.
Evet, iki tane attı hatta.
İki tane attı.
Ha? Ee, şeyde.
Bir tanesi çok güzeldi. Bir de dipledi ya böyle köşeye.
Evet. Evet. Ya o hızdaki adamdan kötü
Bulursun abi, var öyle adamlar.
Carlos Borges.
bitirici. Borges.
Carlos Borges, aynı adamdan bahsediyoruz.
Carlos Borges. Ha. Aynı adamdan bahsediyoruz.
O, o Ajax aldı onu.
Tamam.
Ajax, hani Ajax genellikle dolandıran taraf olur ya böyle oyuncu satarken.
Evet.
İlk dolandırıldığı oyunculardan birisi bu yani.
Aferin kardeşim. Borges kardeşime selamlar buradan.
Kardeşim helal olsun valla.
İyi ki bize karşı oynamadın. <laughs>
Çok iyi oyuncu abi. Mesela onun gibi, ya diyorum ya scout ekibine iş düşüyor diye, hakikaten iki tane yirmi üç yaş altında Galatasaray'da ilk on bir oynadığında sırıtmayacak oyuncu bulmaları gerekiyor. Burada benim kafamdaki planlamayı söyledim. Mutlaka Okan Hoca'nın düşündüğü başka şeyler falan vardır. Hani biz bir fikir açması açısından bunları dile getirdim yirmi üç yaş altı ve yirmi üç yaş üstü olayını ama yani ben bu dört kontenjanın kesinlikle kullanılması gerektiğini düşünüyorum.